Merhaba hanımlar. Bakın şimdi bugün size ne göstereceğim. Evet, tığ oyası yapımını göstereceğim. İlk olarak tığ aşamasının nasıl yapıldığını öğreteceğim size. Sonra aşama aşama yine devam edeceğiz iğne oyası gibi. İlk öncelikle normal bir dantel tığısı kullanıyoruz. Bunun numarası yoktur. Yani gidiyoruz, diyoruz ki bize bir dantel tığısı verin, o veriyor. 50 numara iplikle kullanılır bu. Çok bunların numaraları, aşamaları var. Onları şimdilik geçelim. Direkt başlıyorum hemen, çok fazla uzun video olmadan. Nasıl başlıyoruz? İpimizi şu serçe parmağımıza doluyoruz. Bakın ucunu, şu uç kısmını. Ve bunu şöyle baş parmağımıza getiriyoruz. Yine böyle tutup şimdi tığımızı, bakın tığımızı böyle bir hani kirpik gibi bir şey çıkartıyoruz. Böyle bakın çıkartıyoruz. Şimdi temeli zincirdir bunun. Üzerine iplik alıyoruz. Bakın içinden çıkartıyoruz. Mantığı budur. İplik alıyoruz, içinden çıkartıyoruz. İplik alıyoruz, içinden çıkartıyoruz. İplik alıyoruz, içinden çıkartıyoruz. Burayı sıkıştırıyoruz. Tutuyoruz. İplik alıp içinden çıkartıyoruz. Bakın. Böyle. Bu daha kolaydır iğne oyasından bin kat tabii ki. Çok seviyorum dantel yapmayı ben. Uzun zamandır elime almamıştım. Bakın. Böyle zincir çekiyoruz. Böyle. İlk başta bunu yapın. Böyle birazcık elinizi alıştırın. Bakın. Böyle. Elinizi alıştırın. Şimdi bir de size şey göstereyim. Kutu. Kutu yapımını göstereyim. Yani kutu diyorum ben onlara. Bakın nasıl geri dönüyoruz mesela. Göz kararı. Şöyle bir batıyoruz. Bakın üstüne, onu göstermedim pardon. Üstüne iplik alıyoruz. Muhakkak. İğne oyasını daha iyi anlatıyorum. Bunda şimdi yeni acemiyim. Çıkartıyoruz o delikten. 2 çıkartıp 2 çıkartıyoruz. Her zaman bu mantığı uyguluyoruz burada şey yapımında. Şimdi 1, 2, genelde ayarı 3'tür. Üstüne iplik alıyoruz. Yine batıyoruz 2, yani göz kararı yine 2 gelecek şekilde ya da 3 gelecek şekilde. Bunun mantığı 4'tür aslında. Çıkartıyoruz. Şimdi yine 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Üstüne iplik alıyoruz. Ya kutu yapıyoruz böyle bakın. Bunları yaparsanız eliniz bayağı alışır. İlerlersiniz. Yeni başlayacak olanlar için söylüyorum. Hali hazırda yapanlar zaten biliyorlar. Hani 4 yapalım bunu. 1, 2, 3. Yapamayız. Bitmiş çünkü. Tamam, geri dönelim. Şimdi geri dönerken 6 yapalım. Bakalım kaç olacak. Olacak mı yani? Şimdi göz kararı yaptığım için ben şu anda Herhangi bir şey yapmıyorum yani, öylesine gösteriyorum size. Bakın altı küçük oldu bence. Bunu 7 yapalım. 7. İpi kaldık üstüne. Yine battık. Bir de çiçek yapımını göstereceğim size. Şimdi şu arayı ne yapalım? Dolduralım. Yani üstüne iplik alalım. İçine batalım. Çıkartalım. 1, 2. Üstüne iplik alalım. Batalım. Çıkartalım. 1, 2. Üstüne iplik alalım. Direkt üstüne. Batalım. Çıkartalım. Bakın. 1, 2, 3. Bunu böyle yapalım. Yine şöyle göz kararı batalım. Bakın. Şimdi tekrar 2, 3, 4, 5, 6, 7 yapalım. Döndürelim. Şimdi elim alışmış hep şeylerde 2 tane 3 tane atma üstüne direkt öyle yapıyorum. Şimdi yine batalım. Şu başlara batıyoruz. Bakın. Şu başlara batıyoruz. Şimdi tekrar yine 2, 3. Şimdi alalım. Şimdi bunu kutu yapalım yine. Bakın yine şu direğe batıyoruz. Hep direk üstü direk üstü gidiyoruz burada. Yine aynı 2. Her zaman 2 2 çıkartıp tamamlıyoruz bunu. Şimdi burayı dolduralım yine o zaman. 1 dolduralım. Nasıl dolduruyoruz? Böyle. Üstüne iplik alıp kutunun içine batıyoruz. Yani karenin içine batıyoruz. İsmi vardır ama ben bilmiyorum şu anda onun ismini, ne olduğunu. Yine direkt üstünde ayarlayıp batıyoruz. Üstüne alıp döndürüyoruz. Bakın şöyle bir şey yaptım. Şimdi bunu böyle yapıp yapıp ilerleyebilirsiniz. Temeli budur aslında. Yani temel mantığı budur. Yani yapmanın. Şimdi ben size çiçek yapımını göstereyim, ona geçelim. Bakın böyle yaptım size. Siz de bunu yapın evinizde. Bayağı öğrenirsiniz, elinizi ilerletirsiniz. Kolay gelsin şimdiden.